Arkadaşlar kesirli fonksiyonların grafikleri diyoruz şimdi. Kesirli fonksiyonların grafikleri. Kesirli fonksiyonların grafiklerine bakacağız beraber. Şimdi <clears throat> kesirli fonksiyonların grafiklerinde ne işin içine giriyor? Asimptotlar işin içine giriyor. <clears throat> Asimptotlar. Ona göre de ne yapacağız? İşlem yapacağız. Çünkü biz asimptot bulmayı ve asimptot çevresinde nokta bulmayı ne yapıyoruz? Biliyoruz. Mesela sonsuza a artı, eksi sonsuza a eksi gibi ya da a gibi. Değil mi? Ya da a artıya eksi sonsuz, a eksiye artı sonsuz gibi bütün bu noktaları ne yapabiliyorum? Tespit edebiliyorum. O zaman ben kesirli fonksiyonların grafiklerini çizmeye hazırım. Şimdi bir tanesini çiziyorum. Diyorum ki y eşittir iki x eksi üç bölü x eksi bir. İlk olarak tanım kümesini söylüyorum. Tanım kümesi nedir arkadaşlar? Bütün reel sayılar fark nedir? birdir. Neden? Paydayı sıfırlayan değere eşit olamaz. Pekala, birinci durum bitti. İkinci duruma geldim. Limit. Öncelikle asimptotlardan birisi birdir ama biz öncelikle neyi araştırıyoruz? Y'nin x sonsuza giderkenki değeri nerede diye araştırıyoruz. X sonsuza giderken y'miz nereye gidiyor? ikiye gidiyor. Y'miz limit x eksi sonsuza giderken nereye gidiyor? Eksi sonsuza giderken iki x bölü x, yine iki x bölü x, iki x bölü x, bunlar birbirini götürüyor. Burayı bilmiyorsanız limit bölümünü dinlemeniz lazım. Sonsuz bölü sonsuz belirsizliğinde. Bunlar gidiyor iki oluyor. O zaman benim iki tane noktam belirlenmiş oluyor. Sonsuza iki artı veya eksi bilmiyoruz. Sonsuza iki artı veya eksi bilmiyoruz. Bu iki noktamı belirledim. Şimdi asimptot çevresindekileri bulacağım. Yani x eşittir bir çevresinde neler oluyor? Yani limit x bire sağdan yaklaşırken ne oluyor? Limit x bire soldan yaklaşırken y değerim ne oluyor diye bakacağım. bire sağdan yaklaşırken önce bir koyuyorum yukarıya, eksi bir oluyor. Eksi bir bölü bire sağdan yaklaşırken aşağı sıfır artı oluyor. O zaman burası ne oldu? Eksi sonsuz oldu. Yani bir artıya eksi sonsuz. bir eksiye nasıl yak? bir yazıyorum. Yukarısı ne oldu? Eksi bir oldu. Aşağısı ne oldu? sıfır eksi oldu. Burası da ne oldu? Artı sonsuz oldu. Burası da ne oldu? bir eksiye artı sonsuz oldu. Şimdi bakınız, bu noktaları buldum. Bu noktaları kullanacağım. Üçüncü olarak ne yapıyordum? Fonksiyonumun x'i ve y'yi kestiği noktaları buluyordum. X yerine sıfır veriyorum. Y ne oluyor? iki çarpı sıfır iki çarpı sıfır eksi üç, sıfır eksi bir. Sonuç ne oluyor? üç oluyor. Yani sıfıra üç noktası. X yerine sıfır verdim. Noktayı buldum. Y yerine sıfır veriyorum. sıfır verdim. iki x eksi üç bölü x eksi birden çapraz çarpımı yaptım. sıfır eşittir iki x eksi üç. X eşittir üç bölü iki oldu. Yani ne oldu? üç bölü ikiye sıfır oldu. Şimdi diyorum ki bu iki noktayı da buldum. Devam ediyorum. Dördüncü olarak ne yapmam gerek? Türeve bakarak fonksiyon hakkında fikir sahibi olmam gerek. Hemen başlıyorum. Diyorum ki y eşittir iki x eksi üç bölü x eksi bir ise y üssün nedir? Birincinin türevi alınır, ikinci aynen yazılır. Eksi birincisi aynen yazılır, ikincinin türevi alınır. Bölü x eksi birin nesi karesi. Y üssün eşittir iki x eksi iki eksi iki x artı üç bölü x eksi birin karesi. Bunlar birbirini götürdü. bir bölü x eksi birin nesi oldu? Karesi oldu. E bakıyorum ki ben bunun kökü bir ama çift kat kök birde, yani burası x, burası y üssün, burası da y. Yani fonksiyon fx. Burası da f üssün. Şimdi burada ne var? Çift kat kök var birde. E o zaman hep ne olacak? Artı, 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 artı diye gidecek. O zaman fonksiyonum hep ne olacak? Artan olacak. E, ikinci türev bakmadım, çizebilirim diye hesap ediyorum. Şimdi ben fonksiyonumu diyorum ki çizmeye karar veriyorum ve elimdeki bilgileri yazıyorum. Diyorum ki bir kere e, sonsuza gönderdim ikide, eksi sonsuzda yine ikide. Yani yatay asimtot neymiş? Yatay asimtot ikiymiş. Yatay asimtot y eşittir ikidir. Yatay asimtot çiziyorum. Y eşittir ikide bir yatay asimtotum var arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Peki y eşittir ikide bir yatay asimtotum var. X eşittir birde de bir düşey asimtotum var. X eşittir birde bir düşey asimtotum var. Ona yakın noktalarım var. Yani mesela x bir artıya ne olmuştu? Hatırlayalım. bir artıya artı sonsuz olmuştu. Değil mi? bir artıya, yok pardon, bir artıya eksi sonsuz olmuştu. Bakınız notlarınıza. bir artıya eksi sonsuz olmuştu. bir eksiye de artı sonsuz olmuştu. Bakınız burada görebilirsiniz onları. bir eksiye artı sonsuz, bir artıya eksi sonsuz. Noktalarım neredeydi? sıfıra sıfıra üç olmuştu. Değil mi? X yerine sıfır verdiğimde y üç çıkmıştı. Y yerine sıfır verdiğimde x'te ne çıkmıştı? üç bölü iki çıkmıştı.
E peki işe başlayacağım şimdi. Noktaları tespit ettim. Şimdi çizim yapacağım. Siyahları çizim olarak düşünelim fonksiyonumu. bir artıya eksi sonsuz. bir artıya eksi sonsuz. Yani fonksiyonum buradan başlayacak. Y, x'i nerede kesecek? üç bölü ikide. Yani burada x'i kesecek üç bölü ikide. Buradan geçecek ve yatay asimptotla kesişiyor mu diye bir kontrol edelim. Yatay asimptotumuz neydi? iki. Hemen kontrol edelim. iki eşittir iki x. Y yerine iki veriyorum yani. Y yerine iki verdim. iki eşittir iki x eksi üç bölü x eksi bir. Ve iki x eksi iki eşittir iki x eksi üç. Bunlar birbirini götürünce eksi iki eksi üç. Hiçbir şekilde ne yapıyor? Yatay asimptotu kesemiyor. Burada boş küme çıkıyor. O zaman buradan gelecek ve benim e, grafiğim neydi? Sonsuzda neydi? Artı sonsuzda iki. Yani artı sonsuzda ya burada ya burada. Yani nerede olduğunu bilmiyorum ama görünen o ki böyle geleceğim. Şu şekilde gideceğim. Peki öbür taraftaki grafiğim bu ne? Asimptot. Düşey asimptot. Asimptot. Düşey. X eşittir bir. Bu ne? Yatay asimptot. Yatay asimptot. Y eşittir iki. Burası ne? Y. Burası ne? X. E ben bakıyorum diyorum ki Y'yi nerede kesiyormuş? sıfıra üçte kesiyormuş. Yine noktalarımıza bakalım. iki, bir eksiye artı sonsuzda. Yani buradayım. Tamam gördüm. Buradayım. bir eksiye artı sonsuz noktası burada. ikiye eksi sonsuzda iki noktası ya burada ya burada. Ama asimptotu kesmediğine göre buradan gelecek böyle bir çizim olacak. İşte arkadaşlar böylece fonksiyonun hep de artan olduğunu görüyorsunuz. Bakın buraya kadar artan, buraya kadar artan. Hep artan olduğunda ne yapmış olduk? Görmüş olduk. Peki bir tane daha çizelim. <clears throat> Y eşittir x eksi ikiye x kare eksi bir. Tanım kümesi ne olacak? Reel sayılar fark bir ve eksi bir olacak. Çünkü neden? Paydayı sıfırlayan değerler ne yapamaz? Ulaşamayız paydayı sıfırlayan değerler. İkinci olarak asimptotları belirleyeceğim. Önce limit y'yi nasıl bulacağım? Limit x sonsuza giderken ne oluyor? Sonsuza giderken x bölü x kareden bir bölü x olacak. Sonsuz koyduğum zaman sıfır olacak. Y eşittir limit x eksi sonsuza giderken ne olacak? Yine bir bölü x'ten sıfır çıkacak. Yani sonsuza sıfır, eksi sonsuza sıfır. Yani buradan y eşittir sıfır yatay asimptot. Yatay asimptotu kesiyorum diye bakalım. sıfır koyalım y yerine. Y yerine sıfır koydum. sıfır x eksi iki bölü x kare eksi bir çarpı sıfır eşittir x eşittir x eksi ikiden x eşittir iki de yatay asimptotu kesiyormuş. Yatay asimptotu hangi noktada kesiyor? X'i iki, y'si sıfır. Bu noktada ne yapıyor? Yatay asimptot kesiliyor. Yatay asimptot kesiliyor.
Peki şimdi düşey asimptotlara bakalım. X eşittir bir ve x eşittir eksi bir. Bakın bayağı bir nokta bulacağım şimdi. Birinci noktam bu. İkinci noktam bu. Üçüncü noktam bu. X bir. Limit y'yi bulacağım ya, y eşittir limit x bire sağdan yaklaşırken y eşittir limit x bire soldan yaklaşırken bir koydum, bir eksi iki eksi bir oldu. E, bir artı ile yaklaşıyorum. O zaman burası sıfır artı olacak. O zaman ne olacak? Eksi sonsuz. Buraya bir eksi ile yaklaşıyorum. bir koyuyorum. Yukarısı eksi bir. bir eksi ile yaklaşırsam burası ne olacak? sıfır eksi olacak. Burası ne olacak? Artı sonsuz. İki nokta daha buldum arkadaşlar. Yani nedir noktalarım? bir artıya eksi sonsuz, bir eksiye artı sonsuz olacak arkadaşlar. Bunlar da diğer noktalarım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş noktam var şu an. Diğerlerini de yapalım. Y eşittir limit x bire soldan yaklaşırken, pardon eksi bire. Şimdi eksi bire yaklaşacağız. Limit x eksi birde düşey asimptot değil mi? Eksi bire soldan yaklaşacağım. Y eşittir limit x eksi bire sağdan yaklaşacağım. Düşey asimptot için. Şimdi bakıyorum eksi bire soldan yaklaştığım zaman buraya bakınız. Burası nedir? X eksi bir çarpı x artı bir değil midir? X eksi iki. Eksi bir koyduğumda yukarısı zaten eksi üç. Aşağısı eksi bire soldan yaklaşmam demek. Şurası eksi iki demek. Burası eksi iki demek. Burası da sıfır eksi demek. O zaman burası ne olacak? sıfır artı olacak. E burası sıfır artı ile şey yaptığım zaman eksi sonsuz olacak. Yani diğer noktam neymiş? Eksi bir eksiye eksi sonsuz. Eksi bir eksiye eksi sonsuz. Eksi bir artıya ise eksi üç bölü yine eksi bir koydum. Burası eksi iki oldu. Burası eksi bir artıdan artı sıfır artı oldu. E o zaman burası da ne olacak? Artı sonsuz çıkacak değil mi? E burası da ne oldu? Eksi bir artıya artı sonsuz çıktı. Arkadaşlar bunları limitten buluyorum ha. Dikkat ediniz. Soracağınız bir şey var mı? Bir daha bir daha bunlar çok önemli. Şimdi noktalarım bunlar. Hatta o noktalarımı şöyle alayım. Sonradan hepsi lazım bu noktaların. Ya da sonradan bakıp alabilirim bu noktaları. <clears throat> Üçüncü olarak ne yapacağım? X yerine sıfır koyacağım. X yerine sıfır koyarsam y ne çıkıyor? Y ne çıkıyor arkadaşlar? iki çıkıyor değil mi? X eksi iki bölü x kare eksi bir de x yerine sıfır koydum. Y iki çıktı. Yani sıfıra iki noktası. Başka y yerine sıfır koysam x iki çıkıyor. Yani ikiye sıfır noktası. Onu da zaten yukarıda aynı zamanda yatay asimptotu kestiği nokta bu. Yatay asimptotu kestiği nokta.
Ne yaptım bunu bulmak için de? X, y yerine sıfır verdim. Y yerine sıfır verince sıfır eşittir x eksi iki bölü x kare eksi birden x iki çıktı. Bunu da nokta olarak yerine yerleştirdim. Şimdi daha şey bölüme geldik. Türev bölümüne geldik. Y'miz neymiş? X eksi iki bölü x kare eksi bir. Şimdi buna göre diyorum ki ben arkadaşlar buradan türev alacağım. Y üssünü bulacağım. Y üssü birincinin türevi bir çarpı ikincisi aynen yazılacak. Devam ediyorum arkadaşlar. Eksi birincisi aynen yazılır. İkincisinin türevi alınır. İkincinin türevi de iki x olur. Bölü x kare eksi birin nesi? Karesi. Bunu düzeltiyorum. X kare eksi bir. Bunu çarpıyorum. Eksi iki x ile çarpı eksi iki x kare artı dört x bölü x kare eksi birin karesi. Burası ne oluyor yukarısı? X kare eksi iki x kare eksi x kare oluyor. Ek, artı dört x eksi bir oluyor. Evet. Bu da ne türevi bulmuş oldum. Burası da ne oluyor? X kare eksi birin karesi oluyor y üssü. Şimdi kökleri bulmaya karar veriyorum. Türevi bir daha yazıyorum. Türev önemli çünkü. Türev eşittir eksi x kare artı dört x eksi bir bölü x kare eksi birin karesi. Kökler nedir? Aşağının kökleri x kare eksi birin karesi eşittir sıfırdan x eksi bir çarpı x artı birin karesi. Bu da x eksi birin karesi çarpı x artı birin karesi. X eşittir bir çift kat kök. X eşittir eksi bir çift kat kök olur. Yukarıya bakıyorum. Yukarının eksi x kare artı dört x eksi bir eşittir sıfıra bakıyorum. B kare eksi dört A C'ye bakmam lazım. Delta eşittir on altı eksi dört oluyor. on iki oluyor yani. E o zaman x bir ne oluyor? Eksi b eksi dört artı kök on iki bölü iki oluyor. x iki ne oluyor? Eksi dört eksi kök on iki bölü iki oluyor. Yani buradan ne çıkıyor? Eksi iki artı kök üç. Buradan ne çıkıyor? Eksi iki eksi kök üç çıkıyor arkadaşlar. Eksi iki eksi kök üç çıkıyor arkadaşlar.
Tabii şurada ne olacak? iki a. A da nedir? Eksi bir olduğu için buralar eksi iki, eksi iki olacak. O zaman burası ne olacak? Yani eksi iki, yani eksi ikiye böldüğüm zaman eksi bire bölmüş olacağım bunları. Ya da şurayı direkt olarak yapayım arkadaşlar. Kafanız karışmasın. İşlem hatası yaparsak burada çok zorlanırız. iki eksi kök üç olacak. Burası ise iki artı kök üç olacak. Bunların da yaklaşık değerlerini bildiğimizi düşünelim. Ona göre yerleştireceğiz. Yani çünkü kök üç bir nokta seksen altı gibi yerleştireceğiz. Peki o zaman ben fonksiyonumun en son halini çiziyorum. Yani x tablosunu yapıyorum. Diyorum ki x burası f üssün, burası da f fonksiyonu. Fx fonksiyonu. Neler var elimde? Elimde tabii ki eksi bir var. Çift kat kök. Çift kat kök. Ee, elimde ne var? iki eksi kök üç var. Sıfırla arasında. Çünkü sıfırla arasında ne var? iki eksi kök üç var. Bu tek kat kök. Sonra kim var? bir var. Çift kat kök. F üssünün kökü. Sıfır kökü değil f üssünün. Ama sadece gösterdim orada. <clears throat> Sonra kim var? Bu kim? bir. Ee, sonra da iki artı kök üç var. Tabii iki de yatay şey x ile kesiştiği nokta fonksiyonun bir de ne var? iki artı kök üç var. iki artı kök üç kök, f üssünün kökü. Artı, eksi, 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 pardon artı niye niye başlayalım? Eksi diye başlayacağız. Çünkü fonksiyonun işaretine bakıyorum. Türev fonksiyonunun işaretine bakıyorum. Türev fonksiyonun işareti yukarısı eksi, aşağısı artı, eksiyle başlayacağım. Eksi, kökü gördüm artı oldu, artı oldu, artı oldu, artı oldu, kök gördüm, eksi oldu. Sonra da yine eksi. Çift kat kökte işaret değişmez. Çift kat kökte işaret değişmez. O zaman burada ne oldu? Azalan. Burada ne oldu? Azalan. Burada ne oldu? Artan. O zaman burada bir minimum var. Nerede? iki eksi kök üçte. Burada ne var? Artan, artan, artan. Burada ne var? Azalan. Burada da bir ne var? Maksimum var. Maksimum var. Burada da ne var? Minimum var. Tabi bunları yerine koyup bulmak lazım. Çok zor olacak onu yerine koyup bulmak. Tahmini bir değer şey yapacağız. Şimdi peki biz sıfır koyduğumuzda ne olduğunu biliyoruz. iki, yani şu noktada ne var? sıfıra iki noktası var. Bu noktada ne var? iki koyduğumuz zaman ikiye sıfır noktası var.
E bunları da biliyoruz. Diğer noktaları da çağıralım bakalım. Neredeydi o diğer noktalarımız? E, sonsuza gönderdiğimde, artı sonsuza gönderdiğimde fonksiyonum sıfıra ulaşıyordu. Eksi sonsuza gönderdiğimde fonksiyonum sıfıra ulaşıyordu. E, birin soluna, eksi birin soluna gönderdiğimde fonksiyonum eksi sonsuz olmuştu hatırlarsanız. Eksi birin sağına gönderdiğimde fonksiyonum ne olmuştu? Artı sonsuz olmuştu. Devam ediyorum. Daha hangi noktalarım vardı? Eksi bir, birin soluna gönderdiğim zaman, birin soluna gönderdiğim zaman ne olmuştu? Artı sonsuz olmuştu. birin sağına gönderdiğim zaman ne olmuştu? Eksi sonsuz olmuştu. Bunların hepsini ne yapmıştım? Daha önceden bulmuştum. Aynı zamanda hangi noktaları bulmuştum? sıfıra iki ve ikiye sıfır noktalarında ne yapmıştım? Bulmuştum. Şimdi türev fonksiyonumu da işin içine katacağım. Bu bilgilerin hepsini bir araya getireceğim ve grafiğimi çizeceğim. Bakınız grafik çizerken lütfen dikkatle izleyiniz. Önce asimptotlarımı çiziyorum. Bakınız burası x, burası y. Asimptotlarımı maviyle çiziyorum. Asimptotlarım neler? X eşittir bir, x eşittir eksi bir, y eşittir iki. Bunlar benim asimptotlarım. Fonksiyonum bunlara yaklaşacak. Peki hangi noktalardan geçecek? sıfıra ikiden geçecek. sıfıra ikiden geçecek. Ha sıfıra ikiden geçecek. Pardon, iki yatay asimptotum yok ki. Yatay asimptotum ne? sıfır. Y eşittir sıfır. Yatay asimptotum. Y eşittir sıfır. Yatay asimptotum. Hem x eksenim hem de yatay asimptotum. O yüzden çift çizgiyle yapayım ki x eksenim olduğu unutulmasın. Aynı zamanda <clears throat> asimptot olduğu da unutulmasın. Yatay asimptot y eşittir sıfır. Düşey asimptot x eşittir eksi bir. Düşey asimptot x eşittir bir. Bakınız arkadaşlar, bu çizimleri yapmak durumundasınız. Şimdi burası da ne? Eksi bir. Peki hangi noktalardan geçecek dedik? sıfıra ikiden geçecek. Orada bir şey yok. Ee, ikiye sıfırdan geçecek. ikiye sıfır şurası. ikiye sıfırdan geçecek. Bunları biliyoruz. Sonsuza sıfır olacak. Yani şu nokta ve şu noktaya ulaşabilir. Şu nokta ve şu noktaya ulaşabilir. Hangisi olduğunu bilmiyorum. Ama eksi bir eksi de, eksi bir eksi de ne olacak? Eksi sonsuzda. Yani burada. Kesin biliyorum. Eksi bir artı da artı sonsuzda. Onu da biliyorum. Bakın noktaları belirledim artık. Eksi bir eksi de artı sonsuz. Pardon, bir eksi de artı sonsuzda. Bunu biliyorum.
bir artı da eksi sonsuzda. Evet, bunu da biliyorum. Yani bana kalsa şöyle, şöyle ve şöyle birleştiriveririm. Değil mi? Pekala, maksimum minimumların olduğu noktalar iki eksi kök üç, iki eksi kök üç nerededir arkadaşlar? sıfır ile eksi bir arasındadır. Yani şuralarda bir yerlerde. iki eksi kök üç. Burada bir ne var? Minimum var. Yani şuralarda bir yerlerden geçecek o zaman. Minimum varsa ne olması lazım? ikiden daha aşağıda olması. ikinin daha yukarıda olması lazım. Çünkü o şuraya dokunuyor. Bir de nerede var arkadaşlar? Maksimumumuz var. Neredeymiş o? iki artı kök üçte. Yani şuralarda bir yerlerde de bir maksimumumuz var. Kaça denk düştüğünü bilemiyoruz yani ne kadar büyüklüğünü. Onu da şöyle diyelim, maksimumumuz var. Peki işe başlayacağız şimdi. Diyorum ki o zaman çizime başlıyorum. Buradan herhangi bir x eksenini kesmem durumu söz konusu mu? Hayır. Sadece böyle gidebilirim. Bu kadar. Grafik bu. Bakınız azalan. Hop azaldı. Sonsuza kadar hem de. Buradan başladım. Şimdi neredeyim? Eksi birin solundayım. Eksi birin solundayım ve sonsuza neredeyim? Eksi birin solunda artı sonsuzdayım. Sağındayım. Eksi birin sağında artı sonsuzdayım. Şuradayım. Şimdi buradan şöyle bir minimum çizeceğim. Sonra da böyle gideceğim. Sonra birin sağındayım. birin sağında neredeyim? Eksi sonsuzdayım. Böyle geleceğim, geleceğim, geleceğim. Bir maksimum yapacağım ve sonra yeniden buraya yaklaşacağım. İşte grafiğimi ne yapmış oldum arkadaşlar? Çizmiş.